Günaydın. 15 dakika falan oldu. <laughs> Bir de diyordum ki erken kalkacağım. Günaydın. Günaydın. Daha enerjiyim artık. Menemen yapacağım. Çay demliyorum bir yandan. Hatta çayı artık demleyebilirim gibi. Sallama çay almamışım. İyi ki de almamışım. Sevmiyorum da bu arada. Demleme aldım. O yüzden de tek kişi bile olsam demledim yani. Ne yapayım. Sonra da işte yanına zeytin falan almıştım. Babaannem bir sürü reçel yollamış. Onları yiyeceğim. Salatalık, domates, mis gibi bir kahvaltı oldu bence. Dün dışarıdan söyledim ya. Bugün hiç dışarıdan söylemek istemiyorum. Çünkü bir alışırsam bu böyle gidecek. Ve burada hani en azından istediğimi yiyebiliyorken, akşam yemeğimi kendim yapabiliyorken bayağı bir şey beslenmek istiyorum. Güzel. Spor salonuna da yazılacağım. Bir çeki düzen vermenin vakti geldi gibi. Sonra kahvaltıdan sonra bir kahve. Ya da yok, kahveden önce bir toparlarım küçük odayı. Benim yatak odamı gösterdim size. Yataklar ayrı falan. Onların hepsinin yerini değiştireceğim bugün. Gücüme kuvvetime güvenmiyorum. Ama yaparım. Hallederiz. Bir şekilde hallederiz. Bakalım. This is Us izleyip ağlamaya devam edeceğim izninizle. Görüşürüz. Size konuşacağım derken <laughs> fazla oyalandım. Ya orada yandı gibi. Yani o kokuyu alınca hemen kavanoz açıp menemeni dökecektim. Ama kavanoz da bir türlü açılmadı. Olmuştur yani. Anne bunu izliyorsan alışacağım. Alışacağım. Her şey elim alışacak. Akşam yemeğini de <laughs> kendim yapacağım. Eğlenceli ama böyle bir sürü şey yetişmek. Mesela şimdi gidip yatak odasını da temizlemem gerekiyor. Hepsini halledeceğim. Yumurtam hazır, çayım demlendi. Müthişim yani şu an. Kahvaltı yaptım. Saat 1 oldu. Dizi izleye izleye yaptım. Şu an This Is Us'ta 5. bölümdeyim. Yarısındayım. Çok güzel gidiyor. Onu izleyeceğim. Bugün yatak odasını toparlayacağım biraz. Şimdi birazdan geçiyorum. Bir eşyaların yerini değişeceğim. Sonra da başlıyorum artık. Eşyaların yerini umarım yapabilirim ya. Yatakları falan taşımak çok zor olacak gibi hissediyorum ama. Dün şunu göstermiştim ya size. Bunun için yapılacak en mantıklı şey, dün abimle görüntülü konuşurken dedi ki şuraya 3 girişli bir şey al. Sonra bir de uzatma kablosu alırsın dedi. Onu böyle dolayacağım. Diğer yatağın oraya kadar.
Burayı böyle bir çoklaştıracağım. Çünkü tek bir gerçekten çok az. Muhtemelen burası aslında salonmuş. Çünkü büyük oda burası. Ama iki yatak koyacakları için galiba burayı işte yatak odası yaptılar. Küçücük yeri salon yaptılar. Ama halledeceğim burayı. Böyle bir şey düşündük. Yani yapabilecek en mantıklı şey bu gibi. Bu arada bence duvarların rengi çok tatlı. Sadece bir duvarı böyle boyamışlar. Salonda da aynı şekilde. Ben böyle seviyorum bu renk bir şeyler. Neyse şimdi bu odayı toparlamaya başlıyorum yavaştan.
Demek yine aynı rüyayı gördünüz, öyle mi?
Öyle sayılır ama bu sefer biraz farklıydı.
Nesi farklı?
O gırtlaklayıp da rahatladığım, yüzünü göremediğim şahıs var ya, onun yüzünü gördüm.
Öyle mi? Tanıdığınız biri miydi?
Kız kardeşim Aslı'ydı.
Çok ilginç. Peki bu size ne hissettirdi?
İyi hissettirdi. Aslı'yı gırtlakladıktan sonra rüya bitti. Melekler gibi uyudum vallahi.
Alo, Avrupa Yakası Dergisi. Ben Fatoş. Nasıl yardımcı olabilirim? Kız, böyle konuşunca böyle 900 atlar tadında olmuyor mu biraz? Ay bak görüyor musun? Aa, hiçbir şey söylemedi vallahi. Neyse ki önce sen söyle.
Annemle görüntülü konuştuk. Sonra bir yatağa uzanayım dedim. Uyumuşum ya. Of, bütün odayı hallederdim. 40 dakika uyumuşum burada ya. Nasıl bir anda uykuya dalabildim bilmiyorum. Kalkıp temizleyeceğim şimdi. Çok üzgün. Böyle camın önüne aldım bu çalışma masalarımı. Güzel ışık alıyor. Bir temizleyeyim göstereceğim. Bir yerleştireyim. Hepsini göstereceğim valla. Geldim. Bir dakika. Ev o kadar sıcak ki ya ben kombiyi çok <laughs> fazla açtım ya da iş yaparken çok sıcak bastı. Ama güneş de çok vuruyor. Yani bence hava da sıcak. Bakayım kaç dereceymiş. Soğuk mu? Sıcak mı? Soğukmuş ya. <laughs> Ben galiba kombiyi çok yaktım. Neyse öğreneceğiz ya. Hepsini öğreneceğiz. Şimdi bunları sildim bir güzel. Şurada sizin görmediğiniz ama devasa bir dağınıklık olan bavulu ve kutuyu boşaltacağım. Buraya yerleştireceğim. Sonra da burada bayağı bir çalışma masamın üstünü birazcık toparlamam lazım. Belki birkaç notumu yerleştiririm. Sonra ne yapıyorum? Sonra burayı siliyorum, süpürüyorum, siliyorum ve bu odanın kapısını kapatıyorum. Bir daha da girmiyorum çünkü bu oda bu şekilde temiz kalıyor. Sonra da salonu silip süpüreceğim. Salonu zaten yerleştirecek hiçbir şey yok. Salonu silip süpürdükten sonra mutfakta hala kahvaltım duruyor. Kahvaltımı da toplayıp mutfağı süpürdüğümde, sildiğimde bir tek banyo kalıyor. Bence çok iyi. Bugün bunların hepsini halledebileceğime inanıyorum. Saat 3. Tam 3. Saat tam 3. Başlıyorum. Şu an başlıyorum.
Çıkalım şöyle balık pazarına da biraz alışveriş yapalım. Balık.
Evi süpürdüm geldim. Ay çok yorgunum. Neden? Çünkü evi sildim süpürdüm ama sanırım birini çağırmam gerekecek. Çünkü tek başıma gerçekten yapamıyorum. Böyle bildiğin ellerimle çitile çitile şey yaptım. Şu tırnağım şuradan gidik. Bayağı derinden. Bu da aynı şekilde, bu da şuradan gidik. Hı, görüyorsunuz değil mi? Çok kötüler, çok kötü haldeler. Ama artık bir şekilde halledeceğim. Artık yoruldum. Yeter ya bence bu kadar. Dolaplarımı da yerleştirdim. Bunun da şarjı bitmişti. Bir şarjı takayım dedim, unuttum. <laughs> Bir şey atıştırdım. Saat 5:30. Bir daha da yemem diye düşünüyorum. Yememem lazım. Biraz spor yapmayı deneyeceğim. Sonra da bir duş alıp yatacağım. Müthiş bir plan. Hadi ben gittim. Bu arada bazı kazalar yaşandı. <laughs> Şöyle ki yerleri hani ellerimle sildim dedim ya. Ben o suyun çamaşırlı su, yani çamaşır sulu olduğunu unuttum. Dizlerimin üstüne çöke çöke temizliyordum ki yeni aldığım eşofman, güzelim eşofmanım gitti. Bayağı gitti yani. Bunu ya komple böyle bir manyaklaştıracağım ama bu böyle de olmaz ya. Vallahi üzüldüm, mahvoldu zaten çok. Bir dakika sizi bir koyabilsem. Havalı bir şekilde çıkmak isterim ama penguenli pijamalarımla çıkıyorum. Maske yapacağım. Hayatı çok seviyormuşçasına bu maske yapacağım. Bu böyle aşırı güzel bir maske bu arada. Bu şeyler için nasıl biliyor musunuz? Böyle toz içi kil siz suyla karıştırıp yapıyorsunuz. İsterseniz elma sirkesiyle de yapabilirsiniz. O da çok güzel. Şu an elma sirkem yok. Elma sirkem olmadığı için onunla yapamıyorum. Ama elma sirkesi alacağım. Şimdi suyla yapacağım. Cam bir kasede yapıyorum. Bir de şöyle bir fırçam var. Maske fırçamı da evde unutmuşum. Diğer maskeden yapacaktım ama böyle. Şimdi gidip bir maske yapayım. Sonra da dizi açıp uzanacağım. Bir bitki çayı yaparım kendime. Ojelerimi silerim. Tırnaklarım yarıya kadar kırık. Nasıl halledeceğim bilmiyorum ama yani düşündüğümden çok daha yorucu geçiyor şu an. Yapabileceğimi düşünüyordum temizliği ama olmadı. Yapamadım. Ama maske yapabilirim. Şimdi bunun kıvamını biliyorum ama hep tutturamıyorum. Bu üzücü bir şey. Ama bence birebir değil kesinlikle. Çünkü birebir yapınca çok kuru oluyor. Ama böyle jel gibi bir şey elde etmemiz gerektiğinden ötürü ben böyle suyu bir tık daha fazla koyuyorum ve çok fazla <laughs> koyuyorum. Of! Çok azıcık daha.
Kil maskesi özellikle düzenli kullanımda çok yararını gördüğüm bir şeydi ama bayağıdır düzenli yapmıyorum. Hazır buradayken böyle yapacak bir şey de bulamıyorken tekrardan düzene sokabilirim bence. Hemen sürüp geliyorum hemen. Bu arada şunu şuradan çekeyim. Kil maskesini Allah'ım o kadar saçma bir yere koymuşum ki. Yüzünüzün her yerini sürmeyin. Neden? Bitmesin diye çok süresiniz gelebiliyor olabilir özellikle bu maskede ya da hadi sürmüşken bütün yüzüme bir yedireyim falan. Ama bu arada ben her yerine sürmüşüm gibi ama şuradaki tane sivilce çıkıyor, o yüzden sürdüm. Onun dışında cildinizi boş yere kurutmayın. Hadi ben Avrupa yakasına devam ediyorum. Maskemi çıkartayım, nemlendirici sürdüm de bir yatıp dinleneceğim. Şu an çok yorgun hissediyorum kendimi. Bildiğiniz kollarım ağrıyor. Bakalım yarın da bir toparlamaya çalışacağım. Daha sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Şimdi bir film izleyeceğim. Annemlerle market alışveriş yaparken birkaç atıştırmalık almışım. Onları da yerim. Kitap okuyacağım bu gece yatmadan. Hala bitmedi. Son 80 sayfası falan var. Çok da güzel bir kitap. Ama özellikle son bir hafta o kadar yoğun ve o kadar hızlı geçti ki benim için hiç okuyamadım. Ama şu Şubat ayı okuduklarım videosu çekmek istiyorum. Bu yüzden çok da okumak istiyorum. Bilmiyorum ne olacak. Çünkü gerçekten o videoyu açtığımda, başladığımda böyle bir sürü kitap hakkında konuşmak istiyorum. Bunun için de çok okumam gerekiyor. Seviyorum böyle okuduklarım hakkında ya da okuyacaklarım hakkında konuşmayı. Zaten kitaplık videosunu da o yüzden çekmek istiyorum. Bir şeyler izledikten sonra bir internette gezinip bakacağım işte hani kitaplık vesaire nasıl bir şey olabilir gibisinden. Bir de sandalye almam gerekiyor kesinlikle eve. Çünkü en büyük iki eksiğim bu şu an. Onun dışında dekore edebilirim. Ama memnun kalır mıyım uzun süreçte? Acaba devam edecek miyim bilmediğimden ötürü. Çok bir yatırım yapmak istemiyorum. Şu an en azından bir iki hafta araştırma sürecindeyim. Mesela bu salona neon bir tabela yaptırmayı falan çok isterim ama böyle maddi şeylere ayırmalı mıyım bütçe bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi devam eder miyim etmez miyim? Gereksiz bir yatırım mı olur bilmiyorum. Bu yüzden de bakalım. Ama kitaplık ve sandalye kesinlikle olması gerekiyor. Bunun dışında hafta içi kızlar falan kahvaltıya gelir bana. Öyle umuyorum. Kızlarım gelin. Zaten var ya sırf kızlar kahvaltıya gelir diye annemden 6 kişilik kahvaltı takımını falan aldım getirdim. Haşlanmış yumurtalarını koymak için yumurtalığım bile <laughs> var şu an. Bana kahvaltıya gelmek zorundalar. Başka şansları yok. Şimdi ben filmi izlesem Avrupa Yakası'na devam etsem bilmiyorum. Çok da keyif alıyorum. Yan dairemde de galiba misafir var. Kızlar coşuyorlar, müzik açıyorlar, oyun oynuyorlar. Çok özeniyorum şu an onlara ama şu an sadece pestil gibi yatıp bir şeyler izlemek istiyorum. Bakalım.
Actually, no. What do you mean?
This is Us izleyip ağlıyorum sürekli. <laughs> Çok duygusal. Bilmiyorum, belki de yani o kadar duygusal gelmiyordur herkese ama çok ağlıyorum. Niye böyle bilmiyorum ya. Dünden beri. İzleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. İzliyoruz. 6. bölümü bitireceğim şimdi. 7'ye geçeceğim. İzleyenler varsa ben bu Randall'a çok üzülüyorum ya. Hepsine ayrı ayrı çok üzülüyorum ama buna nedense böyle bir ayrı bir üzülüyorum. Biraz salak ama yani üzülüyorum. <laughs> Genel olarak üzülüyorum. <laughs> This is Us izleyip ağlıyorum sürekli. <laughs> Ama sürekli ağlıyorum ya. Anlatamam size. Niye bu kadar ağlıyorum bilmiyorum. Belki bu kadar ağlanacak bir şey yoktur ama ben sürekli ağlıyorum. Çok duygusal hissediyorum kendimi. Eğer ki iki video çok uzun olmazsa, iki günün vlogu, ikisini birlikte yayınlayacağım. Ama çok uzun olursa şu an izlediğiniz vlog ikinci vlogtur. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Çünkü ben her an dizi izlerken uyuyakalabilirim. Bu yüzden de bir iyi geceler ya da bir teşekkür etmeden kapatmak istemedim. Hafta içi çok güzel videolar çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Epeydir çekmek istediğim videolar. Bakalım. Hazır burada vaktim çok varken çekerim diye düşünüyorum. İyi geceler, günaydınlar, iyi akşamlar. Artık günün ne zaman, ne vaktinde izliyorsanız yani. Bana da iyi geceler. Dersle çalışmaya başlayacağım. Hatta bir ders çalışma günlüğü serisi bile gelebilir. Bakalım. Öpüyorum hepinizi.